Gün geçmiyor ki Fenerbahçe'de bir günde hoca ismi, farklı bir hoca ismi yazılmasın. Nenad Bjelica, Walter Mazzarri, Erol Bulut, Tayfun Korkut, Abdullah Avcı, bir sürü isimler, Yalçın Koşukavak, Hüseyin'e bir sürü isimler yazılıyor, çiziliyor. Ali Koç'un 1 Haziran'da yeni hoca açıklayacağı söylediği konuşuluyor kulislerde. Açıkçası ben anlamadım. Yani kim gelecek bu Fenerbahçe'ye? Aylardır hocası yok. İki maç Zeki Murat Göle çalıştırdı Fenerbahçe. Ersun Yanal sonrası. Ardından Fenerbahçe'nin tabii malum koronavirüsü davasından dolayı maçlar iptal oldu. Serdar Dayat çıkacaktı ama o da çıkamadı. Altyapı hocalarından Serdar Dayat çıkacaktı, o da çıkamadı. Fenerbahçe'de bir sürü isim gündeme geliyor. Son olarak da Roberto Carlos adı gündeme geldi. Efsane futbolcu, Inter, Real Madrid, Palmeiras gibi takımlarda forma giyen Roberto Carlos, Fenerbahçe tabii Fenerbahçe'nin efsane yıldızı Roberto Carlos, efsane sol bek Brezilyalı gündeme geldi. Fakat garip bir olay. Bugün gazetelerde, bugün internet sitelerinde de gazetelerde de çıktı Roberto Carlos adı. İşin ilginç tarafı geçtiğimiz yıl Semih Özsoy, Fenerbahçe Başkan Yardımcısı Semih Özsoy bir açıklama yapmıştı. Roberto Carlos Fenerbahçe'nin hocası değil demişti. Saygı duyduğumuz bir oyuncu ama Fenerbahçe'nin hocası değil demişti. Fakat şimdi son dönemlerde dikkat ediyorum, Semih Özsoy hiç ortalarda gözükmüyor. En son yapılan toplantıda, divan toplantısında da yer almadı Semih Özsoy. Bu açıklamayı yaptı. Yani acaba diyorum Semih Özsoy'a el mi çektirildi? Çünkü artık Selahattin Baki yönetiyor bazı transfer olaylarını, futbolu. Selahattin Baki yönetiyor. Roberto Carlos'la gerçekten anlaşıldı mı? Semih Özsoy niye ortada yok? Açıkçası bu benim biraz midemi bulandırıyor bu olay. Roberto Carlos bir de Semih Özsoy'un söylediği kelime Fenerbahçe'nin hocası değil ifadesine göre yine bir yanlış. Futbolun hiç anlamadığı Semih Özsoy'un ortaya çıkıyor. Semih Özsoy bu açıklamayı yaptı ama herhalde Roberto Carlos'un Akhisar ve Sivas'ın başında Fenerbahçe'yi iki kere yendiğini unuttu. <laughs> Yani bunu bir Fenerbahçe yöneticisinin bilememesi mümkün mü hiç? Yani bunların nasıl bunlar yönetici yapılıyorlar? Nasıl yönetici oluyor Fenerbahçe'ye bu adamlar? Yani şaşkınlıkla izliyorum. Yani Semih Özsoy gibi bir adamın Fenerbahçe kulübünde işi ne? Yani ben inanmıyorum. Yani ne katkısı var, ne hizmeti var Fenerbahçe'ye? Yani Şaşkınlık verici bir olay. Yani hiç Fenerbahçe tarihini bilmez misiniz arkadaş? Yani hangi maçı Fenerbahçe oynamış? Gir internete bak. Yani koskoca Fenerbahçe başkan vekilisin ve sen Roberto Carlos'un ne yaptığını Fenerbahçe'ye karşı veya Fenerbahçe formasıyla ne yaptığını bilmiyorsun. Ve kendini komik durumlara düşürüyorsun. O katıldığı TRT'deki spor programındaki arkadaşlarımız da soramadılar. Yani onlar da gazeteci değil çünkü. Onlar amigo. Onlar gazeteci değil ki. Ey Semih Özsoy diyeceksin. Ey Semih Özsoy. Sen öyle diyorsun da Fenerbahçe'de karşısında seni Akhisar ve Sivas'ta yendi bu adam diyeceksin. Ama diyemezler. Yemez çünkü. Diyemezler. Korkarlar. Ya çünkü kafa sallamak daha kolaylarına geliyor arkadaşlarımızın. Gazeteci arkadaşlarımızın. Çünkü gazeteci değiller diyorum ya. Bana istedikleri kadar kızsınlar. Çünkü doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar. Ben hatta bunun haberini de yapmıştım. 24saatfutbol.com yazdığım sitede yapmıştım. Yani araştırmadan, bilmeden, hiçbir şeyi öğrenmeden bir kitap bile okumuyorlar. Yani ve gazeteci gibi hasbelkader bir yerlere getiriliyorlar. Yani ben inanamıyorum. Yani inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Birisi yönetici koltuğuna getiriliyor, birisi gazeteci koltuğuna getiriliyor. Yani işte al işte Türkiye'nin hali. İşte bu adam, bu ülke niye adam olmuyor? İşte bunlardan olmuyor arkadaşlar. Bunlardan olmuyor. Neyse, ben biraz daha <laughs> konuşup daha farklı şeyler söyleyeceğim. En iyisi bunun tadında bırakmak. Ben huzurunuzdan saygı ve sevgilerle ayrılırken yüzünüzden tebessüm, kalbinizden sevgi hiçbir zaman eksik olmasın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun efendim. İyi bayramlar diliyorum. Allah'a ısmarladık.